Parasını verdiğiniz an her şeyin sanki sahibiymişsiniz gibi zannedersiniz. Böyle bir gaflete düşersiniz. Tiyatroya bilet aldınız, sanki tiyatro sizin. Sahibi sizsiniz. Eğitim için çocuğunuzu okula gönderdiniz. Okuldaki aksayan bir tarafı gördüğünüzde sanki sahibi sizsiniz ve o sistem size bazı şeyleri farklı açılardan sunmak zorundaymış gibi hissedebilirsiniz. Bütün bunlar aslında sizin yarattığınız hezeyanlar. Sizin yarattığınız kafanızdaki duygu ve düşünceler ya da büyüksenmeler. İyi de kim yarattı böyle bir konuyu? Böyle hissetmenize kim neden oldu? Neden siz elinize para geçer geçmez birdenbire farklı tutum ve davranışlar sergileyen bir kimlik haline dönüştünüz? Nerede hata? Suçlu kim?